Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eğer şunu ayarlayabilirsem, görüntüyü açabilirsek he. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, bildiğiniz üzere uzun zamandır video atamadım. Atmaya devam ediyorum. Her an videolar bir daha gelmeyebilir çünkü telefon çok kötü bir durumda. Yani aksaklık yaşayabiliriz. Bu arada skor e, geç, geçen videomda attığımda az izlendi. Yüzü bile geçemedi herhalde. Şu anda yüzü geçmiştir ya da geçmemiştir, bilmiyorum. Ama e, videonun devamı gelecek. Bir iki üç bölüm daha gelecek. Eğer izlenmezse e, onu bitiririm. Arkadaşlar şuradan hemen Brawl Stars'ı uzatmadan geçelim. on iki pizza dilimlerimiz var. Geç. Şu üstte alıyorum bunu. Ne alaka? Demin aldı. Demek iki tane gün gündür almamışız, iki gündür. Kostümlere bakalım, güzel gelmiş mi? Abi gizemli. Dur. Abi inşallah karakter çıkarsa güne iyi başlarız. Çıktı lan, kim? Abi bu bende yok mu ya? Neyse, Süper Ender'i on tane varmış. dokuz da yeni karakter çıktı, dur. Bunu da buraya alalım. kırk altı savaşçıya yükseldik arkadaşlar. Geliyorum hemen. Başladık arkadaşlar tekrardan. Çok kötü şeyim var da kameraya tam alışamadım ya. Kamera bir de donuyor. Ekran da çok kötü yani bak. Kararıyor bak, görüyor musun? Anlayın işte, telefonun içinden geçtik. Pizzada yeni dokun ve ücretsiz. Biz dilenci miyiz? Ne anlama getirmek istiyor? Şimdi kaç pizza ilk? Yapalım. Şimdi arkadaşlar storyler izlenmiyor, hiçbir şey olmuyor. Yani daha eski şeye dönelim lütfen. Kamera öyle bir kasıyor ki. Bunu mu açsak? Bunu açacağım ya. Vallahi hiç uğraşamam. Videoda alalım da. İlk kere açıyoruz. Süper Ender Allah.
Bir el girelim, bu karakterle girelim. Ben bu karakteri seviyorum. Bak nasıl kararıyor ya. Ekranın şurasında bir sıkıntı var. Sildim. Bakalım yine kararır mı? Şu anda oyuna dönmemiz lazım.
Rules are my secret weapon.
Lan! Aa, oyun hareket etmedi. Telefonu kırırsam hiç şaşırmayın. Video gelemeyebilir. Gelirse kırmamışımdır ya da kırmışım. Ama şey olmamıştır.
Nice to meet you.
Abi çünkü benim burada oynamam lazım. Burada benim gitmiyor ki. Bil- biliyorum ben. Unutmuşum. Arkadaşlar YouTube e, kanalımın Instagram hesabını da açacağım. Onda Instagram hesabını aç açınca size story olarak atacağım. Yapma. Bombacıya doğru gitmek daha iyidir. Bak yine hareket etmedi.
Rule breaker.
Ya abi yanlış özellik hep şunun yanlış özelliğini istemediğim zamanlarda kullanıyorum. Çok sinirim bozuluyor.
Am I the only one around here who gives a damn about the rules?
Gel. Ben seni alacağım. Gıcık değil mi? Her türlü artımı alırım şu anda. Her türlü artımı alırım. Abi bu maçı kazanırsak oynayacağım. Harbiden. Arkadaşlar videolarımda her, her maç kazandığımda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bu videoya da artık bir üç yüz like atalım. Nasıl aldım? Öldük. Ama kazanmış sayarız bunu. Ya da ölmedik.
King of the nerds.
Böyle böyle. Hak ettim. Oynuyorum. Oynayayım mı? Şöyle oynuyorum. Kalktım. Arkadaşlar her yendiğimde de kardeşim de oynadı. Onun yüzünü göstermiyorum maalesef. Her yendiğimde oynayacağım. Daha şiddetli oynayacağım. Ama artık bir abonemizi iki bin yapan var. Herkes gelmiş geçmiş. Evet. Neyle oynasa? Düşükleri kasmak istiyorum. Tikle bir oynayalım mı?
Ya hiç sevmiyorum ama bir oynayacağım. Ya deneyeceğim. Deneyeceğim diyelim. Arkadaşlar bu video üç yüz görüntülenme en az, o da bak en az diyorum. üç yüz yirmi like, bir de on da abone gelirse çok güzel olur abi. Nani? Ölmedi. Abi parmağım zaten hep kamerada. Tamam. Ha, bunun özelliği oydu ya. Ben niye özellikleri karıştırıyorum? Şuradan. Çok bak kıracağım ha. Vallahi sinirim bozuldu ya. Çık. Vallahi deli oldum. Yeni karakter yoksa ben telefonu kıracağım. Olmayacak. Abi şimdi düşündüm, Max'ı aldık da. Max'ı aldık. Ama Max'ı almadan önce bir bakalım bizim kostümler ne. Hesap tanıtma istiyorsanız like atalım. Hesabı tanıtalım abi. Like'ınızı ama atın ki.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Abi bakayım.
You're welcome.
Yeter. Abi şu da yeniydi. Onunla da oynayabiliriz. O güzel bu arada. Abi benim neydi kostümüm vardı. Emz'de vardı.
I'm only here for the trophies.
Ama şu anda bunlarla da tehlikeye atmak istemiyorum. Neyse Max yo ya. Abi e, kötülerle oynayalım. İlk başta kötü reytinglerle. Şu mesela bunlar odur hiç girmemişim. Evet bakalım. Abi iki dakika durdurun videoyu. Like atın abi, zaten on saniye değil mi? iki saniye üç saniye. iki dakika like atın, abone olun. Bildirimleri açın, her videodan da şey olun.
Ne oldu şimdi bu yakın temas mı? Yakın temasda biz ayvayı yedik. Tamam. Abi telefon kasıyor yoksa çok güzel oynarım ha. Rush oynarım. Bunu da aldık. Görünmez mi olduk la? Ha? Lan oğlum ne güzel karakter bu. Bunu kasabilirim. Çok ciddi güzel bir karakter bu arada. Abi ikinci dans geliyor gibime geldi. İkinci dans geliyor. üç elli iki dans. Aa bak ekran kayınca öyle oluyor. Ekranı şöyle tutmam lazım. Bakın ekran kaydıkça sizin görüntü gidiyor. Ekranı şöyle tutsa. Ben onun için bir şey yapacağım abi. Bugün yaparım ben. Ekran kaymasın diye. Evet. Abi ekranda tutuyorum bir yandan. Şöyle oynayacağım, tamam. Abi ikinci dans gelecek mecbur. Ama ondan önce aa, şu sandık olsaydı bir şey diyecektim. Neyse ikinci dans. Ama dans çok saçma oldu abi. Bir şey yapalım. Başka bir şey yapalım. Başka bir şey yapalım. Dans şu anda olmaz. Şu anda olmaz ama bak. Biliyorum ne dediniz ama neyse dans edeceğiz. Bu artık bu rank kasma değil, bence challenge oldu. Challenge diye diyelim bu videoya. Şöyle oynayalım. Hak ettik. Her yendiğimizde oynayacağız, ne yapalım. Abi son ele giriyorum. Son el değil, bundan sonra son ele girip videoyu kapatıyorum, uzatmaya çok gerek yok. Zaten iki kez dans ettim abi. Şöyle oynayacağım. Yüzüm biraz çıkmayabilir. Abi şu anda alt çalışıyor. Dur lan. Şurada çalışmıyor, tamam. Biz de şöyle oynarız. Gel gel. Çok da arada kalmama gerek yoktu. Çok iyi bir karar verdim orada. Geri zekalı. Bana yakın temas girdi o karakterle. Tamam. Şunları alalım. Abi şu anda biraz ilerisi çalışıyor. O benim için bile çok güzel. Abi iki, üçüncü dans geliyor gibime geldi.
Oğlum ne oldu lan? Bak ekran yine kaydı. Ne yapıyoruz oğlum biz? Arkadaşlar buradan efsane çıkarsa oynama. Tamam dur. Buradan efsane de çıkarsa oynama. Cendas. Halay çekme gibi bir şey yapıyorum zaten. Zorunlu değil mi? O bir de şeyle gireceğim. M C'le gireceğim.
They say she's too wrapped up in herself.
İkinci oyunu oynayalım abi.
Hashtag haters.
Bu challenge'da arkadaşlar, bunun ikinci bölümünde ne istiyorsanız bana yaptırabilirsiniz. Her kazandığım ya da yenildiğim elde. Tamam mı? Yenildiğim el daha mantıklı olur ama bugün burada kazanma zor zor kazandığımız için her kazandığımızda bundan sonra yenildiğim her elde oynayacağım. Ya da siz ne isterseniz. Challenge'lı videonun ikisini istiyorsanız üç yüz like, yirmi like, işte üç yüz görüntülenme en az. yirmi like bir de on abone.
I'm so overpowered about this.
Abi sizden tek istediğim, eğer bu video izlenirse yorumlara bundan sonraki bölümde ne yapayım?
I have not me by me.
Her yenildiğim elde. Şu anda kazandığım el. Bundan sonra da her yendiğim, yenildiğim elde ne yapayım? Onu da bir yazın.
I'm like feeling so attacked right now.
Oğlum. Lan. Telefon kırıldı. Lan telefon kırıldı. Telefon aşağıya doğru geldi kamera. Kameraya bak. Telefon kırıldı. Oğlum kameraya bak. Telefon kırıldı oğlum. Tele kameraya baksana. Bakın. Oğlum telefon kırıldı. Dur hele dur. Ekran gitti şu anda, korumak şeyi de yok.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar. Lan oğlum ekran gitti şu anda. Abi o Tara var ya, Tara. Abi bir yanlık sirin işte ya.
Bütün keyfi kaçırdı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kapatmam lazım. Like atın, abone olun. İki challenge'ın ikisi gelmesini istiyorsanız üç yüz görüntülemenin aşağısında vermeyip yirmi like, on abone, bir de yorumlara bundan ikinci challenge'da her yenildiğim elde ne yapayım diye yazın. Ve hangi karakterle oynayayım onu da yazın. Kapatmam lazım, hızlı kapatmam lazım. Kendinize iyi bakın, bay bay.